Merhaba arkadaşlar, ben Burakhan. Bugün videomuzda sizlerle Burakhan Survivor Adasında Macera Part beşe başlıyoruz. Önceki bölümde bir şeyler yapmıştım işte. Şuradan yanmak yerine şunları alacağım. Şu iskeleyi biraz daha büyütmek istiyorum ki yapacağım zaten. Artık bu map'te yapacak bir şey kalmadı. Şu partı da bitirip yani map'i bırakmak istiyorum artık. Önceki partta hatırlarsanız yarım yamalak çabalarım tam videonun en heyecanlı yerinde kapı çalmıştı. Program yüzünden videoyu durduramadığım için iptal öyle yüklemiştim. Yoksa o partta bitecekti. Part beş asla gelmeyecekti. Onun yüzünden şimdi part beş gelecek. Bırak aferin hadi. Ne yapacağım derseniz bu kadar yeter. Şuraya bir meşe ağacı ekleyeceğim. Adayı büyüteceğim. Küçücük adayı da şimdiki bölümüne bakarlar. Bu adayı dediğim gibi isteyen olursa paylaşırım. Bunlar için toprak gerekli. Bunu ekmem için toprak lazım. O yüzden bacamı kıracağım. Çünkü denizin dibine girip toprak toplamakla uğraşamam. Bırak aferin. Yes. Bir gece daha. Toplam beş part çektim. Bu, bu map için. İlk kez Minecraft'ta bir map için bu kadar uzun partlar çektim. İlk kez. Yes. Bunu da buraya.
Adayı büyüteceğim. Meşe ağaçlarıyla. on tane meşe ağacı bırakacağım. Evet. Şunları alalım. Yalnız iskelem çok hoş oldu. Bu map'i önceki partımda dediğim gibi veya bu partta yine dediğim gibi istek olursa Facebook sayfamızdan veya YouTube'daki kanalımızdan paylaşabilirim. Ya da karar sizin. Aklımda önceki partlarda yapamadığım aklıma bir fikir vardı, onu uygulamak istiyorum. Şimdi ne diyeceksiniz? Şöyle havuz gibi bir kralım havuz gibi bir alan evin önüne. Şöyle evin yanına çitler. Evin yanını kapattım. Var ya kardeşim. Aslında bu biraz mallık oldu. Bunu keselim. Bir işe yaramaz.
Adayı büyütmek için kullanacağım. beş partdır sizler için hiç sıkılmadan bu map'i yapıyorum. iki kum, üç toprak ve bir ağaç ve bir sandık ve bir meşaleyle kurulu olan şu küçücük adanın şimdiki hali. Bir part bire bakın, bir de şimdikine bakın. Ve bu arada yine bak. Buk. Buk başladı. Kusura kalmayın. Belki ileride part altı da gelir. Sıkılmazsam gelir. Odunları harcıyorum çünkü elimde bir sürü meşe ağacı var. Onları kullanırım. Ve bitti. Bitti. Aslında yanlış yaptım. Bir meşe ağacı daha gidecektim. Belki map'e devam edersem diye. Bir, iki, üç, dört, bir sürü odun ediyor. Biz bundan bir tane daha gelsek. Süper. Hem süs de olur adamız. Bir tane daha ekelim. Elimizde bir tane kaldı. Yes. Her şey bu ada için.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane meşe ağacı, bir tane eşittir bir sürü ağaç. Yay! Sandığımızı bakalım. Ne var? Balık. Kömür kalsın. Biraz kalsın. Kemik. İpi takas. Balığı hemen bir sandığa koyayım. Belki bir şey olur da part altıyı devam edersem aç kalmamak için de. Burası bizim havamız gibi bir yer. Can gitti. Map'te yapacak bir şey yok. Görünüyor yine. Şu meşe ağaçları verim bir sürü. Tabii devam edersem kesmek için bir sürü yine tahtam, odunum ve tahtam olacak. Odunları tahtaya çevireceğim. Tahta zenginliği olacak. Alanın yarısını zaten tahta kapladı. İlk başta da zaten kürekle denizin dibinden toprak topluyordum. Sabah olmaya başladı. Şu tepedeki ağaç hala orada duruyor. Çok sinir bozucu. Dünyanın güneşi var. Ama dünyanın güneşi ve ayı var. Bizim de gezegen olarak ağacımız var. Adamızın üstünde. Gerçi şu an dünyadayız. Çok saçma bir oldu. Farkındayım. Bir meşe ağacı fidanımız daha olaydı çok güzel olacaktı. Şuraya da koyalım. Allah'ım ya. Belki. Aa, ip. Tepkiye bak. Aa, ip. Tepkiyi kes. Hala o iki tane kömür. Sabah oldu. Biraz yüzelim. Sabah sporu iyidir, iyi gelir. Şu evin tepesindeki ağaç çok sinir bozucu. Köpek gibi saldırasım var. Bak ya, bak yine de. Oh. Bu arada açlık seviyem hafif hafif düşüyor.
Bir, bir, bir tane daha meşhur oldu. Dört. Bunları da harcayak. Bir yak bir yak. Ne yapak? Şuradakini devam ettirelim. Allah kahretsin. Bre kafir. Denize gitti. Lanet pislik. Bu map'i paylaşacağım. İsteseniz de istemeseniz de. Zorlu olacak ama paylaşmak istiyorum. O kadar emek verdim. Aa, bir tanesi büyümüş, kalsın. Süs olarak. Bu sefer kesmeyeceğim. Belki şu ikisini keserim. Şu kalır, öbürüne kalsın. Hiç ağaç yok. Belki çekersem keserim veya da böyle süs olarak kalır. Paylaşırsam indirmek, indirenler keser. Değil mi? Değil mi lan? Yine yapacak bir şey yok. Bir ağacımız daha büyüdü. Kaç yaşındasın bakayım sen? Gıdı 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 gıdı. Karakterimi F beşe basarak çıkardım. Havuz yüzme keyfi. Arkadaşlarla adada yüzerken. Arkadaşta kimse yok ya. Naçizane mi? Aa, bir tane daha büyümüş Recep Baba. Hop, bir de kafir. Yanlış kestim abi. Rıza Baba yanlış kesti. Aa. Bir tane daha büyüdü. Büyüsün büyüsün, uyusun da büyüsün, dinle. Neyse, evin içine girelim. Kemiğimizi de buraya koyak. Ve herkese herkese B B diyoruz. Ana menüye çıkıyoruz. Herkese bay bay.